Herkes son günlerde Köfteci Yusuf'u konuşuyor. Peki Köfteci Yusuf'un sahibi Yusuf Akkaş kimdir? Yusuf Akkaş, ünlü restoran zinciri Köfteci Yusuf'un kurucusu ve sahibidir. 1960 yılında Bursa'nın Kızılhisar köyünde doğmuştur. Genç yaşlardan itibaren ticaret hayatına atılan Akkaş, 1996 yılında İznik'te ilk köfte dükkanını açmıştır. Bu küçük dükkan kısa sürede büyüyerek geniş bir müşteri kitlesine ulaşmış ve bugün Türkiye'nin en büyük köfte restoran zincirlerinden biri haline gelmiştir. Yusuf Akkaş ticaret hayatında başarılı bir kariyer inşa ederek geniş bir restoran ağına sahip olmayı kısa sürede başardı. Köfteci Yusuf markası sadece köfte değil, aynı zamanda döner, burger ve kahvaltı gibi farklı ürünleri de sunmaktadır. Fakat Tarım ve Orman Bakanlığı taklit tağşiş yapılan ve sağlığı tehlikeye düşürebilecek gıdalar listesini güncellerken kişilerin hayatını ve sağlığını tehlikeye düşürecek şekilde bozulmuş ve değiştirilmiş ürün sayısını 72'ye çıkardı. Listeye son olarak ürünlerinde domuz etine rastlandığı gerekçesiyle Köfteci Yusuf da dahil edildi. Peki ya sizler Köfteci Yusuf hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı video altında belirtmeyi lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.